Merhaba. Telefonumla geri döndüm. Ve sizlerle Craft Drink oynuyorum. Tamam, çok uzattım biliyorum. Neyse. En son biliyorsunuz ki telefonum kırıldı. Ve kanalımı değiştirdim. Skinimi değiştirdim. Her şeyimi değiştirdim. Ve artık Guizman sizin karşınızda. Bütün YouTuber'ları soyunu tüketeceğim. Ve aynı Twitch'ler gibi olacağım. Twitch videoları çekeceğim. Azıcık daha büyümem lazım. <laughs> Ama ondan önce şimdilik birinci seviye olarak videolara tekrardan geri döndü. Artık çocuksu videolar çekmeyeceğim. Ve size söz veriyorum, 100 milyon abone olacağız. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sizlerle beraber bugün Survivor oynayacağız. Evet, Game Mode'dan eşyalarımı almıştım en son. Güneş batıyor. İyi geceler. Neyse. Bunda ne var şimdi? Hangi büyü var? Free ve Kene bak. Tamam. Yemeğim var, altın elmam var. Bugün 100 20 veya 100 seviye olmaya çalışacağım. Olabilirsem olacağım. Geber. Geber. <laughs> Domuz eti yemiyorum ağam. Neyse. Olabilirsem 100 milyon like gelecek bana. Tamam mı lan? İddiaya var mısınız lan? İnşallah izlenir. İnşallah popüler olurum. İnşallah. İnşallah. Neyse. Şimdi akşam oldu diyelim. Oldu da. Bu canavarlardan kaç HP düşüyordu? 2-3 değil mi? Şimdi hayvan öldüre öldüre HP düşüreceğim. Telefonum biraz eski olduğu için Crafting oynayacağım ben aslında. Birkaç gün sonra telefonuma at alınacak. Şu an telefonum ben daha yeni şeyden aldım. Bir kere bir tane şerefsiz bir tane çocuk telefonumu kırmıştı da. Maalesef ki arkadaşlar gitti telefonum. Ama yine de buradayım. Guizman karşınızda. Guizman. Guizman. Neyse. İsmimi var da kendim uydurdum. Sınav adam. <laughs> Sizin sınavınız olacağım. Beni sınayacaksınız. Neyse. Şakalara gerek yok. Hiç canavar doğmuyor. Ben zorlukta mıyım? Zor muyum? Kolay mıyım? Neydim ben? <coughs> Ay hastayım bu arada arkadaşlar. Aa, Creeper. Lan! Creeper'a saldırıyorum. Sen ne geliyorsun? Creeper'a saldırıyorum.
Piç. Gel gel. Ananı sat. Abi özür dilerim. Zırh. Ben çok kötü yapmışım. Zırh almayı unutmuşum. Zırh almayı unutmuşum. Zırh almayı unutmuşum. Zırh almayı unutmuşum. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Ananı satayım. Her gün ya da her hafta bir tane video getireceğim. Sinirim çok bozdu. Neyse. Arkadaşlar şöyle yapalım. Crafting yapalım. Tamam, belli ki olamayacağız. Git başımdan. Kendimize bir zırh yapalım. Anam. Mecbur mecbur. Aa, 3 HP. Çok iyi. Ve şimdi uyuyalım. Ve size bugünler bir şeyler duyuracağım. Bugün size bir şey. Yani hazır olun. Duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Zırh çıkaralım. Karakterimi orijinal seviyorum. Arkadaşlar, eski videom daha hep çocuksu şeyler olduğu için fazla beğeni gelmiyordu. Bir sürü videom oldu. Bir sürü TikTok videosu, like videosu ne varsa çektim çektim çektim. Hiç ünlü olamadım. Ünlü olamadım. Bak Türkçem de bozuldu. Ama bu videolardan sonra en az 100 bin, 2000, 3000, 4000, 1000 like, abone sayısını geçersem eğer ve popülerleşirsem hepsine hayranım. Ve sizin sayenizde olacağım. Biliyorsunuz Minecraft alamıyorum. Daha hiç ünlü olmadığım için, daha doğru düzgün para kazanamadığım için. O yüzden Minecraft alamıyorum ve doğru düzgün böyle Minecraft çakmalarını maalesef oynayabiliyorum. Bu yüzden fazla beğenmiyorlar ama yapacak bir şey yok. Yani daha dolar olmuş 20 lira, 300 lira. Yurt dışından geliyorlar. Bozdur doları, bozdur doları. Oh ne rahat, oh ne rahat. Ama biz ne yapıyoruz? Burada can çekişiyoruz. Türk lirası da geçmiş. Oh, ekonomi de çok güzel. Geçen bir baktım. 5 nokta böyle bilmem ne su olmuş 5 lira.
Su 5 lira. Eskiden aldığım cips, eskiden 3 lira aldığım cips şimdi 11 lira. Eskiden 2,5'luk litrelik şeyleri böyle en az 4-5 lira alırken şimdi ise 20 liraya 60 liraya falan alıyoruz ya. Bu nedir ya? Ekonomi balık gitti yani. Maalesef kötü, kötü yerlere gidiyoruz biz. Hiç memnun değilim. Hiç memnun. Çok zor hayat. Bir de yani benim hastalığım var, zayıflık. Size bir böyle kanalımda bir daha fotoğrafta gör, hem dişlerim azıcık öne çıkıyor hem de biraz şeyim. Yani kusura bakmayın da pek iyi bir çocuk değilim ben. <laughs> Ama yine de ünlü olmaya çalışacağım. Bu arada arada bir böyle rap şarkıları falan gelsin. Rap'im çok iyi yapıyorum da ben rap. Yani The Murat tanırsınız. Onun gibi mi videolar çekeyim? Yoksa T Murat'a yani The Murat'a abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Ona da bir gönderme yapayım sonra. Onu seviyorum. Çok seviyorum. Hayranıyım adamın. Adal'a da hayranım. Adal'a da abone olun. Adal'ın böyle Yunus B'dir, Enes Batur'dur. Hepsine abone olun. Onları da çok seviyorum. Hepsini seviyorum aslında. Ama onlara abone olduğunuz gibi bana da lütfen olun. Çünkü ben de yani onları sevdiğim gibi kendimi de seviyorum yani. Ben onları seviyorum da kendimi sevmeyecek değilim ya. Değil mi yani? Değil mi yani? Mantıksız olur değil mi yani? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bir sürü de Minecraft gizemi çekmemi istiyorsunuz. Daha doğrusu hepsi çekildi. Onları çekmeme de gerek yok ama bu arada crafting hakkında bilmediklerinizi söyleyeyim mi? Crafting aslında Bedrock sürümünden oluşuyor. Doğukan Ada'nın böyle neden ona Minecraft hakkında 40 şey bilmediğiniz videosuna bakın. Bedrock'lar Java'yı böyle şey yapıyor. Bedrock'ta ne varsa Crafting'de de var. Bu neyi kanıtlıyor? Bedrock, Crafting, Bedrock'tan oluşuyor. Java'yı ben sevmem. Java Ama yine de iyi yani. Şu an benim telefon Crafting'i açamıyor fazla yani. Oyun hata gösteriyor. Mecburiyen Crafting oynuyorum. Böylelikle de maalesef böyle duruyorum. Yani yapacak bir şey mi var arkadaş? Yani hayat bu. Hayat bu. Üzgünüm yani. Ağaç toplayayım. Ağaç. Yani hayat bu. Bu durumdayız. Azıcık büyüyeyim. Azıcık böyle para kazanacak bir durumlara geleyim. Birazcık dolar alayım. Sonra da Minecraft'ı satın alıp sizlere sunayım. Bilgisayardan oynayacağım, canlı yayın açacağım ama bunlar daha şimdi değil. Biraz büyüyeyim daha, birazcık daha, bir tık daha büyüyeyim ve şu an 13 yaşındayım. Vallahi şu an 13 yaşındayım ve telefonumu daha yeni yeni telefon aldık bana.
Bir sürü telefon aldık. Hepsi kırıldı. Maalesef. Birini annem kırdı. Tabletlerimi ben sinirimden hep kırdım. Ben kaç tane tablet aldım. Hepsini kırdım. Hepsini kırdım. Ve hiç böyle videolar çekmeyi akıl edemedim. Artık olgun yaşa geldiğim için artık akıl ediyorum. Ve çekiyorum. Belki de aileme bir yer böyle faydam olur. Belki bunlar para kazanılır diye. O yüzden çekiyorum işte. Benim yatak nerede? Yatağım nerede lan? O yanlara mı koydum? Bu yanlara mı koydum? Hayda! Hoba! Kaybettik chest'i. Kaybettik. Hoba! Haydi bakalım, geçmiş olsun. Yataklı crafting table'ı kaybettik. Hadi bak, geçmiş olsun. Gördünüz mü işte, bu kadar unutkan bir çocuğum ben. Hoba. O da mı? Ha, oradaymış lan. Allah, çok korktum ya. Neyse arkadaşlar. Yeni kanalımın da duyurusunu yaptım. Daha yeni kanal sayılmazdı işte. Eski kanalım. Hem ismini hem de fotoğrafını hem de türünü değiştirdim yani. Eski çizgi film gibi film böyle oyuncaklarla oynamak yerine artık böyle şeyler, etkinlikler yapacağım. Kanalıma yeniden abone olup like atmayı da unutmayın yeniden. Unutursanız çok üzülürüm ben. Alamam Minecraft'ı. Size sunamam. Siz de eğlenemezsiniz. Tamam mı? Animasyonlara daha geçmedi. Doğru düzgün daha açılış maçılış yapamıyorum ama az kaldı. Yapacağım. Şimdiki Guizman, gelecekteki Guizman. Görüşürüz. Bye bye. Nerede kapatılıyordu?